Teşekkür ederim canım benim. Vallahi yani siz de benim yanımda olmasanız ben ne yapardım hiç bilmiyorum.
Ay laf mı tetiği şimdi ya? Tabii yanında olacağız biz senin. Ya biz senin yanında olacağız ama bak sen de bırakmayacaksın kendini, tamam mı? Sen bize ne dedin? Biz güçlü olacağız ki Taner de dışarı çıksın, değil mi?
İnşallah. İnşallah öyle olacak.
Hadi asma şu güzel yüzünü ya. Bak herkes Taner'in yanında. Bütün kasabalı Taner'in yanında. Sen merak etme. Bir şey olursa da beni ara, tamam mı?
Tamam canım, ararım.
Gel sarılayım sana.
Teşekkür ederim.
Dikkat et.
Ali eve geldi mi kızım?
Yok anneciğim, ben de seni ne zannediyorum?
Yok hayır değil. Okuldan sonra onu gören falan da olmamış. Eve de gelmedi. Avluya baktım, etrafa baktım hiçbir yerde yok. Nereye gider bu çocuk kızım?
Yani ben biliyorum anneciğim nereye gittiğini. Biliyorum. Oğlum, ne yapıyorsun bakayım burada tek başına?
Ağaçlara bakıyorum Selma anne. Hatırlıyor musun? Babamla birlikte budamıştık buraları.
Hatırlıyorum tabii, hatırlamaz olur muyum?
Nasıl da mutluyduk. Babam ilk mahsul beraber toplayacağız diye söz vermişti. İlk mahsul oldu, ağaçlar, elmalar oldu. Ama babam yok. Bir daha çıkamayacak belki hapisten.
Kuzum. Oğlum. Baban çıkacak. Yarın mahkemesi var. Hakim amca onu dinleyecek, masum olduğunu anlayacak. Sonra da oğlunun yanına gidebilirsin diyecek. Bak bakayım bana, öyle yüz düşürmek yok, ağlamak yok. Tamam mı? Kıyamam. Bak sana söz veriyorum, baban çıkacak. Geleceğiz buraya, bu elmaları birlikte toplayacağız hatta. Tamam. Anne sözü.
Anne sözü. O zaman yerine hazırlık yapalım. Ağaçların altındaki kuru otları toplayalım. Babam bu kadar bakımsız görmesin.
Ya bak ne güzel dedin. Şimdi baban gelir yarın öbür gün buraları böyle bakımsız görür. Vallahi bize kızar ha. Kalk bakayım. Allah. Ha. Bir de sana bir şey diyeyim mi?
Benim annem ağaçları sularken yapraklarından tek tek dua isterdi. Biz de baban için isteyelim, olur mu?
İsteyelim. O zaman hadi başlayalım.
E hadi koş, koş getir bakalım malzemelerini. Koş bakalım.